Selam, ben Efe. Bugün tüp mide ameliyatı sürecimi, yaşadığım tecrübeleri anlatacağım. Ameliyat olmadan bir gün önce story paylaştım Instagram'dan. E, hastaneye gittik abi. E tabi bende korku var. Ameliyattan çok korkan biriyim. Bu kolum kırıldı. Kişne tel diye gibi geçiyor. Araştırabilirsiniz. Operasyondan bile korkan birisiyim. <laughs> Öyle düşünün. Yani bu ameliyat keyfi bir ameliyat değil. Girdim çıktım işte. Oh yeah, bitti. <laughs> Kafasında değil. Bu ameliyatı zorunlu oldum. E, niye derseniz, bu ameliyatı olmasaydım bin bir türlü hastalıklar beni bekliyordu. Kalıcı hastalıklar, şeker hastası olsun, diyabet olsun vesaire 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 ve bu tür hastalıklar beni bekliyordu. Biz de önceden tedbir aldık. İyi de yapmışız. <laughs> Normalde ben Eylül ayında olacaktım. Bugün ayın yirmi yedisi. bir Eylül falan gibi olacaktım. Allah'tan Eylül'de olmamışım. altı ay geçti ameliyatımdan, yüz seksen gün. Tam yirmi bir Mart'ta olmuşum. Şu an ben seksen beş kiloyum. yüz otuz sekiz kiloyla girdim ameliyata. Bir elli üç kilo falan verdim. Hedefim yetmiş kilo. Son on beş kilo kaldı. İnşallah on beş kiloyu da vereceğim. on beş kilo daha versem toplam altmış sekiz kilo vermiş oluyorum. Bayağı iyi kilo abi. Varis çorabı giydirdiler abi. Nefret ediyorum varis çorabından. Bir yirmi altı yirmi yedi gün falan kaldı. E, X large giyen birisiyim. Large getirmişlerdi yanlışlıkla varis çorabını. Neyse sağ olsun düzelttiler. <laughs> Varis çorabını çıkartınca bir yirmi yedi gün geçince bir oh çektim. Bu arada ameliyat olmanızı ben önermiyorum. Yani ameliyatı en son çare gibi düşünün. E, spora gidin, diyetisyeninize, doktorunuza başvurun. Öyle karar verin. Biri bana dese abi ameliyat olayım mı, ben ol desem Allah korusun çocuğa bir şey olsa ameliyatta vebalini niye çekeyim? Ben her şeyi denedim. E, benim çevremdekiler bilir ne kadar çaba gösterdiğimi ve kilo veremediğimi. Bu yüzden ameliyat olduğumu bilir. Ben kendimi eleştiriyorum bu arada. Ne spora gidiyordum, ne yürüyüş yapıyordum, hiçbir şey yapmıyordum. Arada bir futbol oynuyordum da iki koştuğumu falan kalbim yüz elli atıyordu. <laughs> Koşamıyordum yani. Geceleri abur cubur falan çok yiyordum. Cips, çikolata, kola, fanta vesaire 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 yiyordum. Yiyince boyum falan uzamadı. <laughs> Hiçbir şey olmadı, sadece kilo aldım. O da benim zararıma. Keşke yemeseydim. İşte keşkelerle olmuyor abi. Her işte bir hayır vardır. Benim ameliyattan önceki max diyet. beş kilo veriyordum, on beş kilo alıyordum. <laughs> Benim diyet böyleydi abi. Bazı toksik kesimler de, insanlar da ya abi ameliyat niye oluyorsun, sporla falan verirsin, niye mideni kesiyorsun, zarar veriyorsun Allah'ın yarattığı şeyi. Bu tamamen boş algı abi. Benim gibi insanlar veremiyor. Ne kadar da çabalasa veremiyor. Ben de o insanlardan biriyim. Ameliyat oldum, verdim. Yani o toksik insanları dinlemeyin abi. O sizin faydanıza değil zararınıza konuşuyor. Siz gidin doktorunuzu dinleyin. Böyle toksik boş insanları dinlemeyin. İçi boş insanları dinlemeyin. Ben maksimum kaç kilo vermişimdir ameliyat olmadan önce? Bir on beş yirmi kilo vermiştim. yüz on dörtlere falan inmiştim yüz otuz sekiz kilodan. Sonra bırakınca geri yüz otuz sekiz kiloma geri döndüm. Bir aralar var ya yüz kırkı gördüm. iki üç kilo verince de yüz otuz sekiz kiloyla ameliyata girdim. Ameliyat fotoları, ameliyata girmeden önceki fotolarım, değişim böyle before after fotoğraflarını hepsini göstereceğim. Abi gözünü seveyim, bu eski halime bak ya. Mesela ameliyata girmeden önce sabah başlıyordum, akşam basıyordum. Böyle bir döngü içerisindeydim abi ben hep. Bu arada üstümdeki iki X large. Abi şu büyüklüğe bak ya. Ameliyat olmadan önce giyiyordum. Bu bana olmuyordu abi. Şu yaka kısmı var ya, kafamdan geçmiyordu. <laughs> İşte en son kafama dank etti. Doktoruma başvurdum. Diyetisyenime başvurdum. Diyetisyenim zaten hemen ol dedi. Yani bu zamana kadar beklemişsin, boşa beklemişsin dedi. Yarın gel direkt ameliyat ol diyordu. Böyle motive ediyordu sağ olsun. Biz Nisan'da gittik. Mart'ta da ameliyat oldum işte. Nisan'da olmak için değil, konuşmak için gittik işte. Mart'ta da oldum. Abi sabah kalkıyorum, vücudumdan nefret ediyorum. Aynaya bakıyorum böyle böyle yanaklar böyle şişmiş. Yani tiksiniyordum kendimden. Ameliyattan önce ben de ameliyata karşıydım. İşte araştırıyorum. Faydaları, zararları, ölüm riski var mı vesaire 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 araştırıyordum. Kaçak riski de vardı, oraya da geleceğim birazdan. Yemin ederim bu kadar kilo vereceğime ben kendim bile inanmıyordum. <laughs> İnanamıyordum çünkü. Benim tabii ki annem babam da çok karşıydı. Ameliyat olma, ölüm riski var vesaire, kaçak testi var vesaire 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 korkutuyorlardı, olma falan diyorlardı. İşte anne baba yüreği. Haberlerde çıkıyor ya, tüp mide ameliyatından vefat etti, kaçak testinden vefat etti. İşte böyle boş haberler yapıyorlar. Milleti böyle korkutuyorlar. Annem de babam da korkmuş işte, böyle boş haberler, haberleri görüyorlar. Haberler, milleti korkutacağınıza doğru düzgün adam akıllı haber yapın ya. Annem babam da sen diyette verirsin diye teselli ediyorlardı ya. O günler çok gülünç. Ben ne diyordum, olacağım olacağım olacağım. Bir süreden sonra saldılar, ol dedi. Yani tamamen benim üzüntümü ve baş edemeyişimi gördükleri için bir süreden sonra annem de babam da salıyorlar. Onlar da artık ol diyorlardı. Bir arkadaşım da olmuştu ameliyatı. Dedi ya kanka hiç acısı yok ya, iki saate kalkarsın, yürürsün, hatta bir öbürsü gün taburcu olursun falan dedi arkadaşım. <laughs> Bir ameliyattan çıktım. Abi kalkamıyorsun, buz gibi odada. <gasps> Nefes alamıyorsun. Başım ağrıyor, her yerim, midem zaten acıdan ölüyorum. Of. Kalkmak istiyorum, kalkamıyorum. O kaldırın beni lan, kaldırın beni diyorum. Annem babam oğlum sakin sakin. <laughs> İlk dört saatten sonra kalkmaya başladım, yürümeye başladım işte. O mide kesince alışamamaktandır bilmiyorum. O acıyı size anlatamam. Of diyeyim yani. <laughs> Bunları diyerek sizi korkutmuyorum. Sadece yaşadığım tecrübeleri size anlatıyorum. Ameliyattan çıktığım gün o gün işte abi işkence gibiydi, cehennem gibiydi. <laughs> Bir de sol tarafımda diren var abi. Abi bir onu tutuyorsun, bir içten acı geliyor, yanma geliyor. Abi o diren çıkana kadar var ya öldüm resmen diyebilirim. Yürüyorsun, içinde tepreniyor şeyler, bir de o etine yapışıyor. Tabi iki üç gün kaldı. Çekince de var ya ete yapışmış, yavaş yavaş çekiyor böyle, sanki korku filmlerinde deri yüzme var ya böyle. Üf. Acısını şu an hissettim. <laughs> Triflo şu an ekrana geldi. Onu her gün yap. Ameliyat olsanız da olmasanız da o trifloyu yapın. Diren ikinci gün çekildi. Biz de üçüncü gün taburcu olduk. Yani sağ olsun tanıdıklar falan geldi. Küs olduğum arkadaşlarım bile geçmiş olsun Efe falan dediler. Aradılar, sordular. En yakın olduğum kişiler arayıp sormadı. Onlar da kendileri biliyorlar. İnşallah taşım şak eder onlara. altı ay kaç gün abi? yüz seksen gün. yüz seksen gündür bir gün arayıp sormadılar. Efe öldü mü kaldı mı umurlarında değiller. Benim de umurumda değil. Arayıp sormasınlar. Ölümlü dünyada o boş insanlar mı takacağım? Tabii ki takmayacağım. Umurumda değiller. Bana ne, düşünmesinler beni.
Bir tane düğme var. Ağrıların çok olduğu zaman basıyorsun. Serumun içine uyuşturucu katıyorlar ağrının e, dinsin diye. O düğmeye belki yüz elli bin kere basmışımdır. <laughs> Sağ olsunlar, çok yardımcı oldular. Eski midem bayağı büyüktü abi. Eski midemin fotoğrafını gösteremem, YouTube kaldırır mı bilmiyorum. Benim şu an midem bir dikme kaldı. E, midenin zaten yüzde ellisini alıyorlar. yüzde yirmisi kalıyor. Yani yumruğun biraz büyüğü. Abi ilk on beş gün sıvı, sonra bir on beş gün ee, püre, bir on beş gün sonra da katı. Yanlış biliyorsam yorumlarda düzeltin arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla anlatıyorum. İlk on beş gün full sıvıyla besleniyorsun. Elma suyudur, diyetisyenin verdiği protein tozudur. Et suyu, tavuk suyu. Et suyundan nefret ederim. Tavuk suyunu severim de çok içmem. Et suyundan nefret ederim. Bugünlere geldiysem et suyu, tavuk suyu sayesinde geldim. Sevmeseniz de iğrenseniz de için abi. Zararınıza değil faydanızadır. Doktor boşuna tavuk suyu iç demez. Abi full sıvıyla beslendiğin için bir süreden sonra midem bulanıyordu. Ama kusmuyordum. Bir kere kan kustum. Onun dışında kusmadım. Bir de bir iğne gibi bir şey vardı. Sağ sol koluma yapıyorlardı. yirmi altı yirmi yedi gün falan onu yaptılar. Kollarım mosmor oldu. Bu şekilde. Arkadaşlar bu arada bol bol su için. Günde iki buçuk üç buçuk litreye geçmeye çalışın. Su çok önemli abi. Suyu ihmal etmeyin. Abi tüp mide ameliyatında kafayı dikemiyorsun suyu mesela. Mesela normal midem olsa bu suyu teklerim. Şu anki mideme göre kafana diktiğin zaman midende genişleme oluyormuş. Genişleme olduğu zaman fazla yiyormuşsun. Fazla yediğin zaman da miden büyüyormuş. Buna önem gösteriyoruz işte. yüz otuz sekiz kilodan birden hızlı bir şekilde seksen beşe düştüğüm için biraz sarkmalar oldu. Göbek, kol, bacak. Sporla olur abi. Deri aldırma ameliyatı diyorlardı değil mi? Aynen. Çok gereksiz bence. Sporla çözülecek bir şey. Niye bıçak altına girelim boş boş şey için anlamadım. Ha, yapanlara saygı duyuyorum. Ben yapmam. Şimdi kaçak testine gelelim. Mavi sıvı içiriyorlar. O çok acıydı ya. Şu an şu an bile tadı geldi. <laughs> Onu içiriyorlar, tamam mı? Üstüne çıkıyorsun. Orada ekran var işte. Suyun indiğini görüyor. Böyle gidiyor mesela, bir taştı mı, bir yayıldı mı diğer taraflara kaçak oluyormuş. Anladığım kadarıyla. Çok şükür bende çıkmadı. <laughs> Koça-, kaçak olaydı. Tüp mide ameliyatında en önemli kural katı sıvı ayrımı yapmaktır. Mesela su içtiniz, mesela yarım saat kırk beş dakika tutmanız lazım. O suyu bağırsaklarınıza inene kadar. Su içtiniz, üstten yemek yediniz, mideniz büyüyor abi. Şu kadar midede hem su hem yemek olduğu zaman şu kadar midede tabi böyle büyüyor. Mide de büyüyebilen organ. Benim midem de şu anki mide gibi olmayacak. Büyüyecek, esneyecek ama eski haline dönmeyecek. Çünkü ben izin vermeyeceğim. Tabi buna ömür boyu dikkat edeceğim ki büyümesin daha fazla. Mesela püre döneminizde yumurta, peynir falan yiyebilirsiniz. Çatalla ezerek tüketseniz daha sağlıklı olur, mantıklı olur. Sebzeler yiyebilirsiniz. Et, tavuk suyu içebilirsiniz. Midede asit salgınını arttıran mesela, mesela salça, baharat, tuz, mesela yağ, limon, soda, kola, fanta.
Soğan, sarımsak. Yani kullanmayın, tüketmeyin. Abi siz diyetseniz ne diyorsa siz onu yapın. Zaten size diyet listesi verecektir. Ben sadece örnek veriyorum. altı ay geçti, yüz seksen gün geçti ameliyatımdan. Bazen iki kere çikolata yedim. Tabi özen gösteriyorum. Tabi ben de insanım, canım çekebilir. Bu normal ama çok değil. Çok az yiyorum. Mesela bir bayram şekeri atıyorum. Bir bayram şekeri yemiştim. Doğum günümde bir yarım çikolata yemiştim. Bu kadar yani, başka yemiyorum. Diyetseniz ne zaman çikolata yer derse o zaman yiyin abi. Ben sadece dediğim gibi örnek veriyorum. Böyle karamdır, böyle brownie'dir vesaire yemeyin abi. Bu faydanıza değil zararınızadır. Tüp mide ameliyatından sonra bağırsaklar yeni bir sisteme geçtiği için kabızlık sorunları başlıyor. Kabız olmamanız için öneriler vereceğim. İncir yiyebilirsiniz. Taze incir, kuru da olur. Kayısı yiyebilirsiniz. Manezi kalsim diye bir ilaç var, böyle kireç gibi beyaz. Tadı çok kötü ama ishal yapıyor. Bol bol yürüyün abi. Günde on on beş bin adımı aşın. Ben de öyle yapıyorum. Ben de on on beş bin adım yürüyorum. Ben kendimi yatağa endekslemedim abi. Her gün on on beş bin adım yürüdüm. Ha beş bin adım da yürüdüğüm oldu. üç bin adım da yürüdüğüm oldu. Bu tabi değişiyor. Herkesin bünyenin süreci farklıdır. Siz altı ayda, siz iki ayda on beş kilo verirsiniz. Ben iki ayda yirmi kilo veririm. Dediğim gibi bünyeye bağlı bir şey ve size de bağlı bir şey. Tüp mide ameliyatı sürecimi anlattım. Tecrübelerimi anlattım sizlere. Ve hata yaptıysam yorumlarda düzeltin abi. Şu yanlış, şunu yanlış söylemişsin vesaire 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 yazarsanız çok mutlu olurum. E, videolar gümbür gümbür devam ediyor. Aklımda güzel bir planlar var. F C yirmi dört çıktı. Bir kariyer patlatırız. E, şimdiden spoiler vereyim. Bol bol video gelecek. Takipte kalın. Haydi görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Haydi görüşürüz.